Şöyle çok aldım.
Herkese selam dostlarım. Bugün PUBG Mobile'de FOMY ekibi olarak militerede güzel bir fight çıkartmayı planlıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Salı, Perşembe, Cumartesi günü yeni videolarımız gelecek. İyi seyirler şimdiden. Mami arkamızda var bir ekip. C'yi alma, sağ tarafa al.
Şuraya kaydım. Silahın var mı Tekin?
Kanka silahım yok.
Gel gel. Scar ya da AK ikisinden birini atayım sana.
AK'yi ver, AK'yi ver kanka. Nerede gördün mü?
Pompalıyı geri alayım ben.
Al pompalıyı vereyim.
Sonic K dedim buraya dur.
Mermileri verdim. Lazerin var mı?
Yok kanka o yok ya.
Kanka şu ileriye oynayalım, gel benimle. Ya lazer olsa güzel olacak da.
Tekin gel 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 gel. Ben aldım onu.
Kanka oyna bana. Gel benimle. Yedi, bayağı bir yedi. Bayağı bir yediler.
Nerede?
Yukarıdalar.
Ben yukarıdayım. Duvarda mı?
Gel benimle.
Helal be. Tace.
Geliyor.
Yedi biraz. Çatıda.
Ben bir ağrı kesici basacağım. Sargı var mı?
Var gel.
Kanka bu lootları al gel. Güzel loot var. Gel bunu basalım Mami. Gel benimle oyna baba. Yan binanın üst katında.
Kanka bekle bir tık. Oğlum ben neredeyim lan?
Gel kanka. Kanka üst kata çık. Çık çık Mami çık.
Canı yoktu kanka. Dur ben aşağı ineyim şöyle. Telden bayarlar gel gel.
Kanka inme, fazla inme.
Kanka tel görmüyorsun orayı.
Tel var mı adam? Telde yoktur ya.
Vardır oğlum hiç belli olmaz ya.
Oradan ateş etmedi. Vursalardı bunu vururlardı ya.
Gerçi o da doğru. Adamlar burada burada burada.
Adamlar dediğin kaç kişi?
Botmuş botmuş onu gösterdim ya. Bak burada burada burada. Burada adam olduğuna emin misin sen?
Bilmem, az önce çatışma sesleri geliyordu ya.
Arkamızda. Demek ki oraya oynamışlar. Oha! Kanka orada önümde şurada ya.
Bomba
Abi kask bulamamak ne kadar kötü ya. Bir çata gidiyorum ya.
Kanka bana direkt info at sen. Direkt ateş etme. Adam kalmadı ya. Bana M4 dipçiyi bulursan alırım. M4 dipçiğim eksik.
Scope var 3x 4x ikisinden birini atabilirim sana.
4'üm vardı. 3x'i kullanmıyorsan alırım.
Militereye fazla kişi atlamamış ya. Millet mi kasıyor abi? Aslında daha bir sürü adam var ha. Daha aslında 38 kişi var. Bayağı çok adam var da.
Kanka kaskım bir. Yeleğimde yarısı kırık.
Kanka sen önden fightlara gir adamlarla, gerisini ben hallederim.
Şey demeyeyim de rakip benden her türlü avantajlı yani.
No problem kanka, ben varken o avantajları yok. Bir de şu köprüyü biri tutuyorsa var ya.
Ben sana söyleyeyim öldük abi. Sana bir şey diyeyim mi? Bekliyorlarmış burada ha.
Bir şeyler olmuş ama anlayamadım. Adam adam adam.
Baktık alan geliyor.
Mami adam. Mami adam adam oğlum, görmüyor musun?
Gördüm.
Sakin ol. Sakin ol.
Gördüm oğlum, sıkıyorum ya. Sen dua et ben ölmedim.
Kanka onları alırız.
Alırız ya, kötü oyuncuya benziyorlar. Sıkıyorum kanka. Gördüysem.
Görürsen sık. Kulübenin dibindeydi o ya.
Nerede?
Burada bombayla patlatacağım, bekle.
Ben birini aldım. Lan bu da mı botmuş yine? Ben birini öldürdüm, o da botmuş. Nerede adam?
Burada. Al, güzel lootu var. Ya bomba çektim, iptal edemedim.
Vallahi militerden daha güzel Bayıldı ama değil mi?
Evet.
Arkadaşı var.
Bayıldı, evet bayıldı da arkadaşını sen botu mu çektin?
No botmuş herhalde ya. Bilmiyorum. Jean diyor bir şey diyor. Bayrağını görmedim ama.
Vallahi bilmiyorum kanka.
Zaten öldürdüklerimiz hepsi bot şu an.
Yok bot değil ya. Atla gidelim. Bu 21 kişiden 10'unu biz alsak 15'ini yeter bize.
Gelin biz pusuyoruz diyorlar. Çatıda kanka. Aa dur kanka yatmış, temizleyeyim mi?
Al.
Sana salayım dedim ama.
Yok kanka yapacak bir şey yok. Vallahi net göremedim zaten. Bir tık kafa tarafını gördüm, attım da tutmadı.
Ben net gördüm de yere yatayım, yere yatayım spreyim dedim de çime denk geldim ya. Bu yalnız şu tarafta bir yere... Nereden sıktın oğlum, korktum birden ha. Tam bir yere işaret atacaktım. Kanka o da herhalde şuraya pikliyor bak.
Marked a location.
Şuraya bir yere pikliyor. Kanka bu adam uzaktan deyip bile harcar. Nasıl yapalım?
Kanka nasıl yapacağız biliyor musun? Bak gel.
Benzin de alayım lan oğlum, olmaz. Benzinimiz biter yolda kalırız. O salak hala oradan oynuyor ha.
Gel gel, bastılar herhalde ona, gidelim mi oraya?
Fark etmez kafana göre ya.
Öldü.
Abi 6x takılıymış.
Sebastian.
3 sandım. Spreyleyemedim bir an. Aha.
Arkada da var ha.
Rezon kafamıza düşmese bari. Şu adamın aracı alabiliyor mu?
Arabayı alak mı?
Alabiliyorsan al, iyi olur.
Alalım oğlum. Canı full değil ama.
Tekerleği patlak kanka bunda. Yo değilmiş.
Yo tekerlek alak değil, canı full sadece.
Karşı evlerde de adam vardı.
Aynen. Karşı değil de şurada mı vardı ya sanki?
Marked a location.
Bak orada araba var.
Önde önde. Tara önü, tara önü, tara önü. Mami tarasana.
Lan nerede nerede?
Bağırma lan milletin içinde!
Göremedim. Lan göremedim lan birden baş.
Kanka.
Ben sağa bakıyordum.
Kanka biraz gözünü aç lan, gözünü sevdi.
Kanka sağa bakıyordum, ne bileyim orada görmedim hiç ha.
Dikkat etmiyorum. Biraz dikkat etsen bak demin de aynı şey oldu ha.
Bas abi şu şırıngayı. Kaç kill var?
6. Adam vardır da nerede vardır acaba? Şurası boşsa buraya bir gireceğim.
Drop mu kovalasak ya? Drop'a gelen olur belki. Nereye düşüyor drop? Ha, önümüze mi düştü?
I need a side scope.
Bir saniye. Araba var.
Orada bir çatışma var belli ki. Buradan aşağı alabilir miyiz ki ya?
Araba var da.
Benim evde bir şeyim var mı?
Kimse yok.
Kanka bak kapılar açık bak. Orada da adam var.
Marked a location.
Orada da adam var. Sağda da araba var. Adam diyorum.
Gördün mü? Ha.
Arabaları gördüm kanka.
Buggy bir tane var burada.
Marked a location.
Bak adam var. KNT'si var, gördün mü? Ne o? M24 müydü o? Kan M24 mü?
Bizi sıkmıyor ki bu.
Bize sıkıyor. Bana sıktı.
Nerede?
Göremedim de. Kırmızı binanın orada sanki. Çatı olabilir mi? Çatı çatı. Ben sanki çatı gibi gördüm. Kanka bunun KNT'si var.
Yok ya. Abi ben anlamıyorum. Nereye sıkıyor, nereden sıkıyor anlamadım. Yalnız 7 kişi. Hem devam da var. Mami arkaya bak sen arkaya. Tepelere falan bak. Kanka gerçekten bu adam göstermiyor. Çıldıracağım.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Baksana. Ya ben körüm ya bu adam.
Bunun kaskı deldi ha. Ağaçta lan ağaçta ağaçta ağaçta.
Ha gördüm tamam.
Watch out!
Gördüm gördüm.
Onu abi şöyle üstten açalayım mı? Ne diyorsun?
Alacağım onu, sıkıntı yok.
Neyse de çok ayarlamayalım. Hı. Kamil.
Yarım saattir eve olacağım. Gözüm eve takıldı.
Ya orada biri olsa o adam öldüydü herhalde. Bence orada kimse yok.
Var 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 var. Karşı tamam tamam.
Adam da tepede tepede.
Ateş etme, ateş etme. Hadi yapma bunu, yapma bunu.
Neredeydi bunlar?
Yukarıdaydı ya. Kara evlerin ortaları. Bir tık ben şuradan yaklaşacağım.
Arkandayım.
Gördüm.
Kanka bir adım daha var. Ağaç arkası gördün değil mi sen onu?
Baygını gördüm, arkadaşını görmedim. Evde evde evde. Sana yaklaşayım dur. Beni göremiyor şu an safe'im.
Geldi geldi dur. Geldi, biri var burada. Dibimde şu an. Bomba geliyor, geri çekil.
Bomba geldi. Sıkıntı yok, bombadan hasar almadım.
Mami.
Ya evde ya yerde bir yerde yatıyor ya. Ben evde mi tam görmedim ama.
Yo gördüm ben onu. Eğimin orada da arkadaşını tutmaya gidecek.
Ya abi evde ya, evde ya.
Bu adam evden çıkmıyor ya. Gel bana aşağı doğru.
Sen oyna, öldüm ben ya. Arkadaşın da kurtarmaya gitmiyor öküz ya. Sen de eğimin orada. Sana bir şey diyeyim mi? Bizim o ilk başta vurduğumuz başka ekip ha. Helal lan. Evden çıkmıyor arkadaşı, baygın evden çıkmıyor ya. Demek ki o ilk baydığımız başka takımın adamıydı ya. Evde onlar çalışıyorlardı.
Bana kalırsa yılan kanka bu geriye kalanlar.
Onlar yılan kanka. Emin ol yılan onlar. Ev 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 ev. Bence alan gelmeden az bir şey yukarıya oyna.
Sesim olsa göstermiyor ki kanka bu.
Göstermezler kanka, alan bekleyecekler. Ama şimdi onlar alan dışında kalır. Bot lan bu. Kanka lazer tak, lazer tak. Tribünü değiştir, unutma. Oğlum ne yaptı?
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum bunlar bot lan.
<laughs> Bunlar deli deli.
Ne yapıyor lan bunlar?
Deli bunlar ya. Aha. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.